İşkur üzerinden özgeçmiş düzenleme bölümünü nasıl doldurabilirim diyorsanız bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle İşkur'un resmi web sitesine giriş yaptıktan sonra özgeçmiş, solda bulunan özgeçmiş menüsünden eğitim, iş tercihleri, deneyim gibi girilmesi gereken zorunlu ve isteğe bağlı bilgilerin girmeniz gerekmektedir. Öğrenim bilgilerinizi ve meslek bilgilerinizi girmeniz zorunludur. Birden fazla girilebilen bilgilerin girerken ekle komutunu kullanarak her bir bilgiyi tek tek eklemeniz gerekir. Örneğin okul bilginizi girerken bitirmiş olduğunuz her bir okulun ilk, orta, üniversite ve benzeri öğrenim seviyesi, okulun adı, bölümü, başlama ve bitirme tarihlerini girdikten sonra ekle komutunu kullanarak kayıt etmelisiniz. Ekle komutunu kullanmadığınız takdirde girmiş olduğunuz bilgiler kaydedilmeyecektir. Eğer daha önceden Ö S Y M'nin yapmış olduğu sınavlara girmişseniz sınav bilgilerini getir butonuna tıklandığında sonuçlarınız otomatik olarak sistem tarafından yüklenecektir. En son sayfaya geldiğinizde bu sayfanın adı işlem sonu sayfasıdır. Burada kaydet komutunu kullanarak girmiş olduğunuz bütün bilgileri kaydedebilirsiniz. Böylece iş arayan kaydınız tamamlanmış olacaktır.